Merhaba sevgili öğrenciler. Şimdi sizlere Pisagor bağıntısından bahsedeceğim. Pisagor bağıntısı ancak ve ancak dik üçgen için geçerlidir. Şöyle bir ABC dik üçgeninde kenar uzunluklarımız A, C ve B olduğunda her zaman için hipotenüsün karesi. Şuradaki kenarımızın ismi hipotenüs olarak isimlendirilir ve buradaki kenarlarımız dik kenar olarak isimlendirilir. Türkçesi hipotenüsün karesi diğer iki dik kenarın kareleri toplamına eşittir. Yani hipotenüs her zaman için 90 derecenin karşı tarafındaki kenara eşit. Yani B karemiz eşittir diğer iki dik kenarın kareleri toplamına. Yani A kare artı C kare. Bu ifadeye Pisagor bağıntısı deniyor. Verdiğimiz bu bağıntı nasıl kullanılır? Şöyle hemen sıcağı sıcağına örneklendirelim. Şöyle bir dik üçgenimizde buradaki kenar uzunluğumuz 3 cm, 4 cm olduğunda hipotenüs nedir diye sorulduğunda neydi Pisagor bağıntımız? Hipotenüsün karesi yani x'in karesi diğer iki dik kenarın kareleri toplamına eşittir. Yani 3'ün karesi ile 4'ün karesinin toplamına eşittir. Buradan x kare 3'ün karesi 9, 4'ün karesi 16, x kare eşittir 25. Amaç bir tane x'i bulmaksa her iki tarafı kökü alalım. Kare ile kök birbirini götürdüğü zaman x uzunluğumuz kök 25 yani 5 santimetredir denir. Evet, Pisagor bağıntısını destekleyelim. Örneğin şöyle bir üçgen 6, 8 ve buradaki uzunluk sorulsun. 5, 12 ve buradaki uzunluk sorulsun. 3, 5 ve buradaki uzunluk sorulsun. Neydi bağıntımız? Her zaman için hipotenüsün karesi diğer iki dik kenarın kareleri toplamına eşittir. Buradan x kare eşittir 36 artı 64 yani x kare eşittir 100. Her iki tarafı kökü aldığımız zaman x'i buradan kök 100 yani 10 olarak buluruz. Aynı olay. Dik üçgenimiz var. Hipotenüsün karesi diğer iki dik kenarın kareleri toplamına eşittir. Buradan x kare 5'in karesi 25, 12'nin karesi 144, x kare eşittir 169. Amacımız bir tane x bulmaksa her iki tarafı karekökünü aldığımızda x eşittir kök 169. Bu da 13 olarak çıktığı için x uzunluğumuz 13'tür denir.
Her zaman için dediğimiz gibi x kare eşittir hipotenüsün karesi 3'ün karesi ile 5'in karesinin toplamına eşit. Burada x kare 9 artı 25, x kare uzunluğumuz 34 ve her iki tarafı karekökünü aldığınızda x'i kök 34. Peki buradaki kök 34 kök dışına çıkabiliyor mu? Hayır. O zaman olduğu gibi bırakırız. İlla ki tam sayı çıkacak şeklinde bir koşulumuz yok. Yeni sorularla destekleyelim. Şöyle bir üçgende 25, 24 ve burası nedir diye sorulsun. Veya şöyle bir üçgende 101, 99 ve burası nedir diye sorulsun. Her zaman için hipotenüsün karesi diğer iki dik kenarın kareleri toplamına eşittir. Buradan 25'in karesi 625, x kare 24'ün karesi 576. 576'yı diğer tarafa attığınızda 625 eksi 576 x kare eşit. Çıkardığınızda 49, eğer x kare ise her iki taraf kökü aldığınızda x'i buradan 7 bulursunuz. Peki buradaki ifade tamam. Burası için yazalım. Yine hipotenüsün karesi yani 101'in karesi diğer iki dik kenarın kareleri toplamına eşit. X kare artı 99'un karesi. Buradan üşenmeden 101'in karesini ve 99'un karesini alıp işlemin sonucunu bulabilirsiniz. Fakat daha önceki işlediğimiz özdeşlikler konusunu hatırlayalım. 101'in karesi eksi 99'un karesi x kare eşit. Buradan iki kare farkını kullanırsanız, hatırlarsanız birinci sayı eksi ikinci sayı çarpı birinci sayı artı ikinci sayı ifadesini kullanalım. Bu da x kare eşittir. 101'den 99'u çıkardığınızda 2, 101 ile 99'u topladığınızda 200. X kare eşit. Buradan 400 eğer x kare ise bir tane x'e ihtiyacım var. X'i buradan kaç buluruz? 20. Sizler evinizde 101'in karesini alıp 99'un karesini çıkardığınız zaman yine 400 olduğunu göreceksiniz. Ama işin kolay tarafı varken bence zora kaçmayın. Bir dik kenarımız 3, diğer dik kenarımız 4 ise hipotenüs uzunluğumuz 5'tir. Bunun için 3, 4, 5 üçgeni denir. Bunun katları da bunu sağlar. Hangi katları? Örnek olarak ikişer katlarını alalım. 6, 8, 10. Bu da özel bir üçgendir. Üçer katları 9, 12, 15. İlla tam sayı katları olmasına gerek yok. Her birinin 1 bölü 5 katını ya da 1 bölü 7 katını alalım. 3 bölü 7, 4 bölü 7, 5 bölü 7 veya kök katlarını alalım. Her birinin kök 7 katını alalım. 3 kök 7, 4 kök 7, 5 kök 7 şeklinde. Bu şekilde devam eden bütün katları 3, 4, 5 üçgenini oluşturur. Aynı şekilde yine bilmenizde Fayda göreceğimiz üçgenlerden bir tanesi 5, 12, 13. Bunun da bütün katları sağlar. Yine bilmenizde soru çözerken kolaylık sağlayacak bilgilerden bir tanesi 7, 24, 25 üçgeni. Diğer bir üçgenimiz 8, 15, 17 üçgeni. O zaman üçgenlerimizi tekrarlayalım. Kısa yol üçgenlerimizden 3, 4, 5 üçgeni ve katları, 5, 12, 13 üçgeni ve katları, 7, 24, 25 üçgeni ve katları, 8, 15, 17 üçgeni ve katları. Bunu nerelerde kullanabiliriz ve nasıl kullanabiliriz? Örneğin 72 santimetre, 96 santimetre, o zaman hipotenüsümüz nedir diye. Bunu şöyle yazabiliriz. X'in karesi 72'nin karesi artı 96'nın karesi. Buradan sonucu bulabiliriz. Veya 72 ile 96'nın EBOB'larını bulalım. 72 ile 96'nın EBOB'ları. Her ikisi aynı anda 2'ye bölündü. 36, 48. 2'ye bölünür. 18, 24. 2'ye bölünür. 9, 12. 3'e bölünür. 3, 4. EBOB'larını 24 buluruz. O zaman buradaki sayımız 3'ün 24 katı olan bir sayı. Buradaki sayımız 4'ün 24 katı olan bir sayı. Dikkat ederseniz 3, 4. O zaman buradaki sayımız da 5'in 24 katından 120 olarak ifade edilebilir mi? Aynı soruyu şöyle destekleyelim. Şöyle bir üçgende 130 santimetre, 120 santimetre ve burası kaçtır diye sorulsun. Normal Pisagor bağıntısını kullandığımız zaman 130'un karesi x kare artı 120'nin karesi. Buradan sonuca ulaşabiliriz. Veya verilen sayıların EBOB'larını bulalım. Yani 130 ile 120'nin EBOB'larını bulalım. 2'ye böldüğümüzde 65, 60, 5'e böldüğümüzde 13, 12. O zaman EBOB'larını 10 buluruz. Buradaki sayımız 13'ün 10 katı. Buradaki sayımız 12'nin 10 katı. O zaman 5, 12, 13 üçgeninin katları olduğundan 5 çarpı 10'dan buradaki uzunluğu 50 santimetre buluruz. Şimdiye kadar öğrendiğimiz bilgileri birleştirelim. Kenar uzunlukları 10, 10 ve 12 santimetre olan ABC üçgenin alanı nedir diye soruluyor. Dikkat ederseniz buradaki üçgenimiz ikizkenar üçgen.
Neyi biliyorduk ikizkenar üçgenle ilgili? Eşit iki kenar arasından indirilen yükseklik tabanı iki eşit parçaya ayırır. Bildiğimiz bilgi bu. Peki şuradaki yüksekliğe H diyelim. Üçgenin alanı için benim tabana ve yüksekliğe ihtiyacım var. Taban uzunluğu belli 12. Yüksekliği nereden buluruz? Dik üçgenden. Dik üçgende her zaman için hipotenüsün karesi diğer iki kenarın kareleri toplamına eşittir. Buradan 100 eşittir h kare artı 36. 36'yı diğer tarafa atarsanız 64 h kare eşitse kökü aldığınızda yüksekliği buradan 8 buluruz. Peki alanı nasıl bulurduk? Alan taban uzunluğu 12 çarpı yükseklik bölü 2. Buradan 48 santimetre karelik bir alan buluruz. Öğrendiğimiz bilgiyi şimdi yamuğa aktaralım. Dik yamuk. Şöyle bir yamukta x uzunluğu sorulursa yapacağımız olay şekli tamamlayalım veya ek çizim yapalım. Şekli tamamlayıp bir dikdörtgen yapabiliriz veya buradan bir dikme indirebiliriz. Hangisini kullanırsanız. Ben şuradan dikdörtgen yapmayı tercih edeceğim. Burası eğer 4 cm ise burası 4 santimetrelik bir uzunluk. Burası toplamda 9 ise 6 buradaysa şuradaki eksik olan parçaya 1 santimetrelik bir uzunluk kalır. Şurada dikkat ederseniz dik üçgen oluştu. Dik üçgendeki kuralımız neydi? Her zaman için hipotenüsün karesi diğer iki dik kenarın kareleri toplamına eşittir. Yani x kare eşittir 9 artı 16'dan x kare 25 ve karekökü aldığımız zaman x uzunluğunu buradan 5 buluruz. Yapışık olan dik üçgenlere örnek olarak soru yazalım. 6, 10, 15 ve şuradaki uzunluk sorusu. Şimdi dikkat ederseniz burada iki tane dik üçgenimiz var. Şuradaki uzunluğa eğer A olarak isim verirsem buradaki dik üçgenden A'yı bulabiliriz. Nasıl mı? Hipotenüsün karesi diğer iki dik kenarın kareleri toplamına eşittir. Yani 100 eşittir A kare artı 36. 36'yı diğer tarafa attığımızda 64 A kare, kökü aldığımızda A uzunluğunu buradan 8 buluruz.
Burayla işimiz bitti. Kenar uzunlukları belli ve hipotenüs isteniyor. Buradan da yine Pisagor bağıntısını kullanırsanız hipotenüsün karesi diğer iki dik kenarın kareleri toplamına eşittir. Buradan x kare eşittir 64 artı 225, x kare 289 ve köke aldığınızda x uzunluğunu buradan 17 bulursunuz. Yani bu tip sorularda ilk önce bulabileceğiniz sayıyı bulun, sonrasında istenene ilerleyin. Şimdi değişik soru tipleriyle konumuzu destekleyelim. Burası tavan. Tavana uzunluğu 20 santimetre olan bir sarkaç yerleştiriliyor. Ve sarkacımız yerden 4 santimetre yükseliyor. O zaman şu aradaki uzaklık nedir diye sorulsun bize. Sarkaçla ilgili en önemli bilmeniz gereken kısım, şunu sarkaç olarak hayal ettiğinizde sallanma şuradaki boy nereye giderse gitsin hep standarttır. Yani sarkacımızın boyu 20 santimetre ise burası da hala 20 santimetre. Şimdi dikkat ettiğiniz zaman şuradaki uzunluklar 4 santimetreye, burası 4 santimetre. Şurada dik üçgen oluşur ve şu uzaklığımız 16 santimetredir. Şuradan dik üçgenimizden x'i bulmaya çalışalım. Her zaman için hipotenüsün karesi diğer iki dik kenarın kareleri toplamına eşittir. Buradan 400 eşittir 256 artı x kare, 256'yı diğer tarafa attığımızda 144 x kare eşit. Köke aldığımızda x uzunluğunu buradan 12 buluruz. Yani sarkacın uzaklaşma mesafesi 12 santimdir denir. Yine bu konuyla ilgili ilginç soru tiplerinden bir tanesi. Şöyle bir elektrik direği var. En uç noktası 16. Yine ilginç sorulardan bir tanesi, zeminde boyu 16 metre olan bir elektrik direği zeminden 6 metre yukarısından kırılıyor. Şu uç noktası tabanından kırılıyor. A noktası, şöyle bir isim verelim. O noktası diyelim. A noktası O noktasından kaç metre uzağa düşer diye sorulur. Şimdi bunu eğer hayal ederseniz 16 metrelik bir direğimiz var ve zeminden 6 metre, yani şuradan Kırılıyor. Kırıldığı zaman bakın dikkat ederseniz toplam 16. O zaman şuradaki kalan uzunluğumuz 10 metre ve kırıldığı zaman gelen yine 10 metrelik bir uzunluk. Kısa yoldan giderseniz 6, 8, 10 üçgeni diyebilirsiniz veya buraya x deyip 10'un karesi 6'nın karesi artı x kare deyip buradan yine x'i 8 bulursunuz. O zaman A noktası buraya geldiği için O ile A arasındaki mesafe 8 metredir denir. Evet, şuna benzer sorular olabilir. A noktasından yola çıkan bir karınca 10 santimetre sağa, 3 santimetre aşağı, 2 santimetre sağa ve 2 santimetre aşağıya giderek B noktasına ulaşıyor. Der ki bize A ile B arasındaki en kısa mesafe kaç santimetredir diye sorulur. A ile B arasındaki en kısa mesafemiz şu uzunluğumuz. Bir düzgün çizebilsem. A ile B arasındaki en kısa mesafemiz şudur. Buradan üçgen yaratmaya çalışalım. Yataylar 10 ve 2'nin toplamı 12 santimetre yataydan. Dikeyler 3 ve 2'nin toplamından 5 santimetre. Bizden istenen en kısa yol x. Buradan dik üçgenden x'in karesi 5'in karesi ile 12'nin karesi toplamına eşittir. Yani x kare 25 artı 144. X kare uzunluğu buradan 169 ise her iki taraf kökü aldığınızda x'i 13 bulursunuz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Mutlaka bol konu tekrarı yapılmalı ve bol soru ile desteklenmelidir. İyi çalışmalar.